Şeyi hatırlıyorum da başka yapıyor
Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Altı
Aklife Gayrimenkul Danışmanı olarak bugün size Hürriyet Mahallesi'nde elimize yeni gelen dubleksimizin tanıtımını yapacağım.
Yani orası doğuş
Bu dairemiz yüz seksen metrekare, net olarak yüz altmış yüz elli süpürülebilir alanı var. Çok güzel dizayn edilmiş, salonlarda geniş çaplı pimapenler kullanılmış. Tamı tamına bir terası, bir tane de balkonumuz var burada. Terasımızı da göstereceğim size. Manzaralı bir dubleksimiz burası. Metroya yedi dakika yürümesi var. Metromuz hemen şu tarafta.
Yakın gençleri.
Yavaş yavaş gezelim.
çeker. Çünkü
Dairemizin dizaynı bahsettiğim gibi çok güzel.
bin dokuz yüz yirmi beşten bugüne kadar
Geniş bir salonumuz var. Yemek masası, oturma takımımız sığmış durumda.
kırılganlıktan sorumlu bir hiçbir hüküm alınmamış.
Aynen öyle, doğru.
Hiçbir.
Mutfağımıza geçelim.
Sebep olarak da ne diyorlar biliyor musun? Şimdi bunun sebebine şekilde
Evet, burada özel dolaplar yapılmış şekilde. Mutfağımızın alanı. Mutfağımızda gördüğünüz gibi yemek masamız var. Yani çok güzel bir şekilde ayarlamışlar ve mutfağımızda da geniş çaplı pimapen kullanılmış. Burada bir Fransız balkonumuz var. Sigara içmelik alan bırakılmış. Manzaramız burada da var. Bayanların hoşuna gideceği bir şey bu. Buzdolabı yerimiz gördüğünüz gibi tamamen istediğiniz gibi yeniden dizayn edebilirsiniz. Size bağlı şekilde. Burada.
ben diyor ben şunu fabrika açıyorum, işte yapıyorum. Adam diyor, hukuk yok diyor. Geliyor el koyuyor.
Doğru. Doğru, doğru. Hukuk olmadığı zaman
Evet, dublekslerde en olması gereken özelliklerden biri merdivenin koridordan olması.
adalet payı
Bu dairemizde de merdiven koridorumuzda.
adaletle hakkını arayabilir.
Burada çalışmıyor. Yani burada
Burası çocuk odası olarak kullanılmış odamız. Gördüğünüz gibi dolap, yatak ve masamız sığmış durumda.
Tabii canım, büyük soru.
Dört tarafı açık. Yani her türlü güneşi güney cepheden tam şekilde dairemiz alıyor. Burada bir banyomuz var. Dairemizde bir, iki ve e, bir de ebeveyn banyomuz var. Toplam olarak. Gayet güzel bir banyomuz var. Gördüğünüz gibi geniş.
Oturma odamız. Dairenin her yeri geniş. Binamız tamı tamına on yaşında diyebiliriz. iki bin yirmi birde on yaşına giriyor. Kat mülkiyet iskanlı bir dublekste olması gereken özelliklerden biri. Gördüğünüz gibi oturma odamız da tamı tamına geniş. Parkelerimiz çok güzel. Kapı kollarımız.
Boş. Yani başka bir şey
Sevgili insan da olsa temiz olsun yani. Hem kendine temiz hem devletin de kendine için.
Burası da çocuk odamız. Burada ebeveyn banyomuz var. Göstereceğim. Burada sadece banyo bulunuyor. Lavabo, tuvalet yok. Gördüğünüz gibi burada büyük bir dolap yerimiz var. İsterseniz buraya sürgülü bir dolap yapabilirsiniz kendiniz. Derinliği gayet güzel bir şekilde var. Giyinme odası olarak sürgülü kapak yerinde kullanabilirsiniz. Çift kişilik bazamız. Alan gördüğünüz gibi gayet geniş. Burası normalde yatak odası. Mülk sahipleri çocuklarına özel burayı yapmışlar. Üst katta da bir odamız var. Orayı kendileri yatak odaları olarak kullanıyorlar.
Şey,
Koridorumuzu göstereyim.
kahve, şey, yemek şey yapıyoruz falan. Ondan sonra bir çay içiyoruz, grup oluşturuyoruz.
Evet, yukarıya doğru çıkalım.
Zamanında bir anayasa değişikliği yapıldı ya.
Evet.
Yukarıya çıkalım yavaş yavaş.
Evet, çok temiz maşallah ya.
Merdivenlerimiz gayet sağlam. Hiçbir oynama yok merdivenlerimizde. Normalde beton merdiven isterler genelde dublekste. Fakat bu merdivenlerimiz çok güzel şekilde yapılmış. Sağlamlık konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Tamı tamına on numara şekilde. Hiçbir şekilde sallantı olmadan, zaten yürürken kendiniz duyardınız sallantı olsa. Şimdi yavaşça şu odadan başlayalım. Sonra terasımıza çıkarız. Şimdi burası L bir oda yapısı var burada. <coughs> Isı yalıtım. Yatak odası olarak kullanıyorlar burayı. Burada bir lavabomuz var. Banyomuz var. Ebeveyn banyosu gibi. Çamaşır yeri olarak da burayı kullanıyorlar. Burada da araba şeklinde kullanabilirsiniz. Ardiye olarak.
Bahsettiğim gibi çok geniş bir kullanım yeri var burada. Burada da gördüğünüz gibi bir penceremiz var. İçeriye aydınlık veriyor. on numara şekilde düşünülmüş. İçerisi gayet geniş. L bir yapı şeklinde. Dizayn etmek tamamen size bağlı. Biraz kalabalık kullanılmış olabilir. Dizayn edebilirsiniz. Evet, burası holümüz. Burada bir dolabımız var. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi terasımıza çıkalım. Evet, terasımız gördüğünüz gibi çok müthiş bir manzaramız var burada. Kat mülkiyet iskanlı bu dairemiz. İsterseniz üstünü kapatabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir e, el yıkama yerimiz de var. Yani su giderimiz var demektir bu. İsterseniz buraya mutfak tarzı e, bir yer yapabilirsiniz kendinize. Bazı dublekslerde bu yapılıyor. Manzaramızı tekrar göstereyim. Bahsettiğim gibi metroya yedi dakika yürüme mesafesinde dairemizin detayları dört artı bir bir dubleks dairemiz burası. yüz seksen metrekare, net olarak da yüz altmış yüz elli bir süpürülebilir alanı var buranın. İçerisi çok güzel şekilde dizayn edilmiş. Tamamen full yapılı ve tamamen on numara depreme uygun kat mülkiyet iskanlı bir dairemiz. Şu an hava biraz kapalı. Yani kış ayındayız. Ama yazın buranın manzarası çok efsane şekilde hoşunuza gidecektir. Tamamen kafanızda canlandırmanıza bağlı böyle. Dubleks alanında tam göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi isterseniz mangalınız, her şey, semaveriniz, her şeyinizi burada yapabilirsiniz. Dubleksler çok güzeldir. Ben çok severim. Hemen şu karşıda da yanımızda, yan dairemizde dubleks. Ya orası üstünü kapatmış. Dediğimiz gibi siz de güzel bir dizayn ederek yapabilirsiniz bunu. Devam edelim. Çift giriş bir dubleksimiz. Ayırıp öyle de kullanabilirsiniz. Yukarısı bir artı bir. Terası da birleştirirseniz yani herhalde iki artı bir çıkarırsınız. Yok pardon. Terası da birleştirirseniz bir artı bir, yanlış olmasın.
Mutfağımıza geçelim.
Avrupa sanatlarına
Evet arkadaşlar, tekrar mutfağımızdayız. Evet, eğer siz de bu dairemize sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz beğendikçe ve abone oldukça biz yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.